Kökenini öğrendiğinizde beyin yakan marka kısaltması ve açılımları. K V K, Mehmet Emin Kara Mehmet, Murat Vargı ve Osman Kavala'nın soyadlarının baş harflerinin bir araya gelmesiyle oluştu. Fiat, ismini Fabbrica Italiana Automobili Torino kelimelerinin baş harflerinden almıştır. Vakko, Vitali Albert Hakko kardeşlerin isimlerinin baş harfleri ve Hakko soyadının K K O kısmının birleştirmesiyle oluşan bir marka. J V C. J V C'nin açılımı Japanese Victory Company, Japon Zafer Şirketi. Mudo, kurucuları olan Mustafa Taviloğlu ve Doğan Gürün'ün isimlerinin ilk hecelerinden esinlenilerek oluşturulmuştur. L G, Kore firmaları olan Lucky ve Goldstar'ın ilk iki harfinden meydana gelmiştir. Yumatu, yabancı diye bilinen aksine yerli bir marka olan Yumatu, Yusuf, Mahmut ve Tuncer kardeşlerin isimlerinin ilk heceleri bir araya getirilerek oluşturuldu. Toshiba, iki şirketin birleşiminden oluşur. Tokyo Denki ve Shibaura Seisakusho. Akbank, Sabancı ailesinin geçmişi Hacı Sabancı'nın memleketi Kayseri'ye uzanıyor. Aile iş dünyasındaki başarısını da Adana'da yakaladı. Adana ve Kayseri'nin baş harfleri birleştirilerek bin dokuz yüz elli dokuzda Akbank kuruldu. Adidas, kurucusu Adolf Dassler isminden türetilmiştir. Enka, enişte ve kayınbirader unvanlarının ilk heceleri birleştirilerek oluşturulmuş. Enişte Şarık Tara, kayınbirader de Sadi Gülçelik. M S N, yıllarca mesajlaşmak için kullandığımız M S N'in açılımı ise Microsoft Network'tür. H E S, İstikbal ve Bellona grubunun da sahibi olan Hacı Boydak'a ait olan H E S'in açılımı Hacılar Elektrik Sanayi ve Ticaret A Ş. Smart, bin dokuz yüz doksan dört yılında Mercedes-Benz ve Swatch tarafından kurulan Alman otomobil markasıdır. Açılımı Swatch Mercedes Art'tır. Banvit, Banvit, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yem üreticisi olarak faaliyete başlayan Bandırma Vitaminli Yem Sanayi ve Ticaret A Ş'nin kısaltılmışı. Lego, Lego, Danca, iyi oyna anlamına gelen Leggot kelimesinden türemiştir. Aselsan, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme cihaz ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla kurulan Aselsan'ın açılımı askeri elektronik sanayidir. Skype, projenin ilk adı olan Sky Peer to Peer, gökyüzünde eşler arası. Zaman içinde Skype'ye dönüştü. İlk başta Skyper'a dönüştürülen isimdeki R harfi domain adı kısaltmaları nedeniyle çıkartıldı.
D Y O. D Y O adı Durmuş Yaşar ve Oğulları Boya ve Vernik Fabrikaları A Ş'nin kısaltılmışıdır. bin dokuz yüz elli dört yılında kurulan D Y O, Yaşar Holding Boya Grubu'nun ilk boya fabrikası. Ramsey. Remzi Gül'ün kurucusu olduğu Ramsey'in adı Remzi isminden geliyor. Ramsey'i İngilizce bir kelime gibi okumaya çalışmanız kafi. Alfemo. Ali Feyzullah Mobilya. Aspava. Allah sağlık, para, afiyet versin. Amin. Dimes. Diren meyve suyu. Şaka değil. Bu markanın kurucusu Mustafa Vasfi Diren'dir. Marka ismi de bu şekilde Diren meyve sularının kısaltmasıdır. Osse. Yine iki ortaklı bir markadan bahsediyoruz. Birinin adı Osman, diğerinin adı Sezai. Yani Osse.